Mustafa Bey hoş geldiniz. Ramazan'ın bu ilk gününde bizi kırmadınız. Arka Bahçe'ye konuk oldunuz. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Özellikle programınızın birinci yılını doldurduğunu işittik. Bu vesileyle sizleri tebrik ediyorum. Arka Bahçe'ye daha çok uzun ömürlü programlar diliyorum. Ayrıca Ramazan'a girmiş olmanın vermiş olduğu heyecanla bütün Türk toplumunun ve İslam toplumunun, İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyor ve bu ayın insanlığa hayırlar getirmesini, hayırlara vesile olmasını Allah'tan diliyorum.
Efendim şimdi Ramazan'a döneceğim. Ramazan gerçekten İslam alemi için çok önemli bir ay, mukaddes bir ay. O açıdan da bizim de bu konuda söyleyecek sözleri olanları konuk etmemiz ve bundan sonra da bazı programlarla bunu devam ettirmemiz söz konusu. Biz de tebrik ediyoruz İslam aleminin Ramazan ayını ve bütün Müslümanları. Şimdi bugünlerde güncel bir şeyle başlamak istiyorum. Bu konuda siz idari işler ve sosyal işler, idari ve sosyal işler ateşesi olarak evet, Sydney Başkonsolosluğu çerçevesinde bir noktada uzman ve bilirkişi olarak size danışmak istiyorum.
Ateşesi.
Şimdi dünya Hristiyan alemi ve Müslümanlar, İslam, Budistler vesaire diye ayırmayan bir mantıkla yola çıkan bir düşünceyle size sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Papa'nın bir açıklaması oldu ve bu açıklamaya da İslam aleminden çok ciddi bir tepki geldi. Ve bunun uzantılarına bakıyoruz ki son derece kardeşane, son derece barış içerisinde yaşayan Avustralya'da benzeri böyle mantar gibi düşünceler zaman zaman bitmeye başladı. Belki bu açıklamanın ardından da biraz da cesaret alındı. Bunu kastetmiyorum ama Göç İşleri Sekreteri, parlamentonun sekreteri Andrew Robb geçtiğimiz günlerde vaazlar bundan sonra İngilizce olsun diye bir fetva verdi. Bu konuda kendisini Daily Telegraph gazetesinin editörü de destekledi. Sayın Akerman. Zaman zaman bu tip yazılar yazıyor. Şimdi sizce İngilizce olarak verilmesi doğru mudur veya insanların inançlarını kendi dilinden sürdürmeleri gibi bir düşünce size daha mı yakın geliyor? Biraz bu konuda bir uzman olarak bizi aydınlatır mısınız?
Ben öncelikle tabii Papa'nın açıklamasıyla ilgili birkaç cümle etmek istiyorum. Çünkü tabii çok önemli bir konu. İnsanlık tarihi incelendiğinde dinlerin genellikle insanlar arasında çatışma konusu yapıldığı görülmekte. Oysa son dönemlerde karşılıklı dinler arası diyalog çağrıları, dinlerin birbirini, insanların birbirini anlamaya çalışmaları, tanımaya çalışmaları için yapılan faaliyetler sürerken kendilerine bu çatışmaları durdurabilecek seviyede yetkili ve etkili olan din adamlarının Biraz daha ağzından bir cümleyi sarf ederken daha hassas, karşı tarafı rencide edici sözlerden uzak olmalarını ben beklerdim. Sayın Papa'nın da muhakkak böyle olması daha uygun olurdu. Çünkü sizin söylemiş olduğunuz söz yaklaşık 1 milyara yakın bir coğrafyayı etkileyen veya en azından onlarda tepki uyandıran bir söz olarak ortaya çıkıyor. Tabii Diyanet İşleri Başkanımızın da bu konuda açıklamaları oldu, sert açıklamaları oldu. Ancak toplumumuza da bu açıklamalar karşılığında İslam toplumunun sert ve radikal değil, çok daha akılcı, karşılığında yazılı, sözlü bir şekilde akıllı ve mantıklı ölçüler içerisinde tepkilerini göstermelerinin de uygun olacağını düşünüyorum. Ayrıca öbür konu camilerde biliyorsunuz bizim burada ben İdari ve Sosyal İşler Ateşesi olarak görev yapıyorum. 6 tane camimiz var burada Türk toplumunun dini hizmetlerini yürütmek üzere. Bizim camilerimizde geçen sene 30 Eylül itibariyle biz hutbelerin İngilizce özetlerini vermeye başladık. O görevli arkadaşlarımız dillerinin döndüğünce bunu veriyorlar. Yani her hutbenin İngilizce kısa özeti, en azından orada Türk olmayan, yabancı olan vatandaşlar o hutbede neler söylendiğini anlasın. Ancak vaazlar farklı bir şey. Yani dinin topluma anlatılması noktasında çok önemli bir olgu. Din işi de bir ciddi bir iş. Yani bir kere çok ciddi bir din birikiminin aynı zamanda bir de dil birikiminin olması gerekli olan bir şey. Bir de tabii dinleyen kesimin de dili çok iyi anlıyor olması lazım. Yani şimdi burada vatandaşlarımızın belki bakkalda, manavda derdini anlatabilecek kadar İngilizcesinin olması doğal. Ancak dini terminolojiyi ben camideki vatandaşlarımızın anlayacağı kanaatinde değilim. Onun için yani bu vatandaşlara zannediyorum vaazların İngilizce olması vatandaşların dini noktada çok ciddi eksik kalabilecekleri intibanı bende uyandırıyor.
Yani bilgi ulaşmaz bir anlamda.
Ulaşmayabilir.
Bu.
Belki gençlerimizden bir kısım gençlerimiz İngilizceyi çok iyi bildikleri için onlar çok iyi anlayabilirler ama çok ciddi bir kesimin de anlayabileceği kanaatinde değilim. Çünkü zaman zaman biz toplantılara katılıyoruz. Orada yapılan İngilizce konuşmaları veya şeyleri bile birçok vatandaşımızın anlamadığına şahit oluyoruz.
Şimdi efendim 11 Eylül'den sonra dünyada belli kamplaşmalar yaratılma eğilimi göze çarpıyor. Bu konuda herkesin yorumu kendisine. Ben bu konuda çok açık bir yorum sizden beklemiyorum. Yani bu program çerçevesinde, çünkü size bu konuda bir anlamda açıklayıcı soru sorsam belki programın süresi yetmez. Ancak Mick Kelly Emniyet Müdürü açıkladı ki Avustralya'da İslam'la terör yan yana değildir. Asla da böyle bir suç ortamı oluşmamıştır. Sakın kimse Müslümanlar suç işliyor bu anlamda dünyada olup bitene Avustralya'da da böyle böyle akisleri var bu işin deyip bir bütünlük sağlamayın diye bir anlamda, yani benim yorumumla birlikte açıklama böyle dikkat çekti. Çok hassas konular. Çünkü dinlerin barış yanlısı ve insanları birleştirici özelliğinin ön planda tutulduğunu ifade ettiği günlerde insanların, öncü insanların, az evvel siz de söylediniz, kalkıp uygulamada bunun farklı oluşu gerçekten bizi şaşırtıyor. Şimdi bunu isterseniz burada geçtiğimiz günlerde Avustralya'da Sydney ve Melbourne'da sizin de Sydney'dekine katıldığınız Open Day camileri de bir tanıtım günümüz vardı. Geleneksel anlamda devam ediyor. Onu izledik.
Evet.
Siz de oradaydınız. İsterseniz programı ona devam edelim. Barışı, kardeşliği ve düşünceler ve inançlar ne olursa olsun bir araya gelme resmini orada bir kez daha ortaya koymuş olduk. İsterseniz birlikte izleyelim.
Tabii.
Efendim, geçtiğimiz günlerde Sydney'de Gelibolu Camii'ndeydik. Open Day tanıtım gününe katıldık. Şimdi kameralarımız Gelibolu Camii'ne gidiyor.
İslam dininin farklı inanç ve düşüncedeki bireylere tanıtılmasını amaçlayan Open Day, geçtiğimiz pazar günü Melbourne'de Sunshine Camii ve Sydney'de Gelibolu Camii'nde gerçekleşti. Gelibolu Camii'ndeki bilgilendirme günü, hava koşullarının olumsuzluğuna rağmen her yıl olduğu gibi bu yılda yoğun ilgi gördü. Minareden ezan okunması güne farklı bir boyut kattı. New South Wales Türk İslam Kültür Merkezi tarafından düzenlenen etkinlikte 40 görevli, hazırlanan tanıtım çerçevesinde konuklara bilgi verdiler. Etkinliğin amaçlarını ve sonuçlarını yetkililer şöyle değerlendirdiler.
İsmim Hasan Güreşen, Bonnyrigg Camisi din görevlisiyim. Bugünün hazırlanmasında özellikle katkısı olan dernek, yetkililer, bütün toplumumuzun kuruluşlarının burada birlikte bulunmaları, birlikte toplumumuzu içinde yaşadığımız, birlikte olduğumuz topluma göstermeleri açısından çok mükemmel bir gün oldu gerçekten. Tebrik ediyorum kendilerini. Burada halkımız A'sına, B'sine bakmadan, kimin ne olduğu hiç önemli olmadan buraya gelindi, buralarda toplanıldı, birlikte hareket edildi. Bundan sonra da her an toplumumuzun hizmetinde olacak kişilerin toplumumuzu bir araya getirmekte güçlük çekmeyecekler ve toplumumuz istenildiğinde bir araya gelme imkanı olacak. Bundan dolayı da memnun oldum, mutlu oldum. Kendilerini tebrik ediyorum. Özellikle siz medya halkımızın buradaki faaliyetlerin, burada olamayan işleri nedeniyle, çalışmaları nedeniyle burada olmayan kişilere de siz konuk olacaksınız. Siz bu güzel anı, bu güzel günü onlara götüreceksiniz, misafir olacaksınız, konuk olacaksınız. Size de teşekkür ediyorum. Sizi tebrik ediyorum.
Öncelikle buraya gelip bizleri ziyaret ettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Yani bugün böyle camimizin açılış günü, açıldığı gün bu her sene böyle olmakta, devam etmekte. Ve burada yabancılar ve bizim Türk halkımız gelip burada bir tanışma, kaynaşma günüdür. Hem caminin açılış günü hem de burada gençlerimizin ve bütün halkımızın kaynaşma hem de yabancılara, yani buradaki yaşayan yabancılara yani camimizin tanıtma, tanıştırma günü. Katılım tabii ki gayet güzeldi. Yani istediğimiz bir katılım. Tabii ki hava muhalefeti belki nedeniyle biraz katılım tam istenen şekilde değil ama geçen sene biraz daha kalabalıktı. Herhalde belki hava muhalefetine olabilir. Bu tabii ki yabancılarımız buraya gelmekte, bizim kültürümüzü, dinimizi görmekte ve bizim camimizi görmekte ve burada memnuniyetlerini belirterek gitmektedirler. Çünkü baktıkları zaman temizlik, düzen, intizam onları çok memnun etmekte ve bize karşı görüşlerinin değiştiğini, dinimize karşı bakış açılarının değiştiğini bizzat kendileri bildirmekteler bu konuda.
Bugün değerlendirmesi hepiniz de şahitsiniz. Open Day Türk Müslümanının gurur vesilesi oluyor. Hele ve hele ezanın minareden okunması çok güzel oluyor. Gelen misafirlerimiz de hep memnuniyet içerisinde. Aynı zamanda Türklüğün misafirperverliğini ve ikramların bulunmuş olduğumuz ikramları da görüyorsunuz. Başka gurur içerisinde bu hizmeti yapıyoruz. Katılım çok güzel oldu. İşte havanın yağışlı olması biraz katılımı düşürdü. Geçen sene nazaran biraz daha düşük oldu ama yabancılardan aşağı yukarı 1500 yine gelen misafirlerimiz oldu.
Evet, gerçekten hoş görüntülerdi.
Hoş.
Hava muhalefetine rağmen bir hayli de doldurdu o gün.
Evet. Gerçekten hoş görüntüler. Farklı kültürden insanların bir araya geldiği, camide din, İslam'la ilgili bilgiler aldığı, en azından camiyi tanımaya çalıştığı bir görüntü. Ben öncelikle bu güne emeği geçen, başta cami yönetimi olmak üzere diğer arkadaşların hepsini tebrik ediyorum. Orada bu hizmeti vermeye çalışan hanım kardeşlerimizi, diğer arkadaşların hepsini tebrik ediyorum. Tabii dinin asıl amacı, asıl esası insanlar arasında barış ve sevgiyi ortaya çıkarmasıdır. Dini inanış sistemlerine baktığınızda bütün inanış sistemlerinde ortak esaslar bunu ortaya koyuyor. Yani biz buna dinin temel esasları diyoruz ki işte insanın neslinin korunması, canının korunması, malının korunması, aklının korunması, dinin korunması diye 5 temel esas vardır. Bu temel esasa yönelik emirler içerirler. Bu manada baktığınızda bunu Konfüçyüs'te, bunu Budizm'de, bunu Hinduizm'de, ayrıca kutsal kitaba sahip olan Hristiyanlıkta, Yahudilikte, İslam'da ortak noktalar olarak görebilirsiniz. İslam Var olduğu günden itibaren Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama vahyedilmeye başladığı günden itibaren hep birlik ve beraberliğe, barışa ve çağrıya, barışa davet eden bir din. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bir canın cana katletmeyi, bir insanın öldürülmesini bütün insanlığı öldürülmüş gibi görmekte. Allah Resulü insanı, yani inanan insanı, Müslümanı bize tarif ederken elinden ve dilinden insanların zarar görmediği kimse olarak tarif ediyor. Yani bir Müslüman nasıl bir insan olmalı? Bir Müslüman çevresine sevgi dağıtan, güler yüzle, bütün insanların kapısına gelebilecek olduğu, derdini çözebilecek olan, insanlara kucağını açabilecek olan insan olarak Kur'an'a baktığınızda veya hadislere baktığınızda Müslümanı biz böyle görüyoruz. İslam tarihine baktığınızda da bu böyledir. Hatta Anadolu'nun Türkleşmesi sürecine baktığınızda Horasan erenlerinin yaptığı da böyledir. O Bizans köylerinin toplu bir şekilde İslam'a geçişinde en önemli etkenlerden birisi bu söylediğimiz hadis ve Kur'an ayetleri bağlamında kendini gerçek manada yetiştirmiş olan insanların ortaya koymuş olduğu değerlerdir. Tabii günümüze doğru geldiğimizde yani Müslüman toplum aslında ana değerlerinden bazı şeyleri kaybetmiş. Onları yeniden kazanmalı. Biz bir otokritik yaparsak, yani kendin öz kritik yaparsak, İslam toplumu olarak Kur'an'ın veya sünnetin ortaya koymuş olduğu bağlamda gerçek manada insanların elinden dilinden emin olduğu bir toplum muyuz? Yani veya Kur'an'ın bizi sınırladığı, çevrelediği, bizim için koyduğu ölçüler içerisinde miyiz? Bu noktada bir ciddi otokritiğe ihtiyacımız var. Bütün dünyadaki İslam toplumları olarak.
Evet.
Ben özellikle İslam aleminin birçok ülkesinde gezdim. Birçoklarıyla diyaloğumda oldu. Ama şunu çok iyi bilmek lazım. Din kavga sebebi değildir. Din sevgiyi ortaya koyan, bütün dinler için aynı şeyi söylüyorum. Sevgiyi ortaya koyan hükümler içerir. İncil'i açtığınızda Hazreti İsa'nın dağ vaazında benzer ilkeleri görürsünüz. Tevrat'ı açtığınızda Hazreti Musa'nın 10 emirlerinde benzer ilkeleri görürsünüz. Kur'an'a baktığınızda İsra suresinin 22 ve 39. Ayetleri arasındaki ilkelerde, ayetlerde benzer ilkeleri görürsünüz. İdeal insan, kamil insan, insanlara faydalı olan insanı ortaya çıkaran hükümler içerir. Bu manada özellikle son dönemlerde, özellikle Avustralya'da, yani multikültürasyon, çok farklı kültürlerin bir arada yaşamış olduğu toplumda ayrılıkları değil, ortak noktaları ileri çıkararak, öne çıkararak, o ortak noktalarla sivri yanlarımızı törpüleyerek, birbirimize hoşgörülü, birbirimize daha sıcak bakan, sevgiyle bakan, daha içtenlikle bakan bir toplum oluşturmalıyız.
Evet.
Özellikle bu Open Day ve Open Day gibi faaliyetler de bu manada çok ciddi önem ortaya koymaktadır diye düşünüyorum.
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum açıklamalarınız için. Gerçekten çok yararlı bilgilerdi. Gönül isterdi ki daha uzun bir süre sizinle bunları konuşalım. Biz zaman zaman rastlaştığımızda yapıyoruz bu sohbetleri. Başka vesilelerle inşallah tekrar birlikte olacağız. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum nezaketiniz için. Bana bu fırsatı verdiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sevgili izleyiciler, az sonra milli atlet Necdet Turhan konuğum olacak. Bizden ayrılmıyorsunuz efendim. Son derece ilginç başka bir konuyla Arka Bahçe'yi sürdüreceğiz.